Filmlerde izlediğin mutlu aile tablosu içini ısıttı. Kendini o resmin içinde bulmak istedin. Belki hayat karşına bir hediye çıkardı. Güzel şeylerin hayalini kurdun ve istedin herkes gibi. Fakat işler pek hayal ettiğin gibi gitmiyor olabilir. Nasıl bir çocuk yetiştirmek istiyorsun? Özgüvenli, şefkatli, mutlu, başarılı. Yaptıkların buna hizmet ediyor mu? Bunu mu?
Get up now? Yeah. Oh, no, it's okay. It's okay. We can take your time. I know it's really hard.
Yoksa bunu mu yapmak istiyorsun? Benim de kafam çok karışıktı. Sonra kendimde bir şeylerin eksik olduğunu fark ettim. Anlayış, şefkat, takdir, onay. Bende olmayanı karşımdakine de veremiyordum. Kendini tanımaktan ve doğru ifade etmekten geçen yol ebeveynliğime de iyi geldi. Aynı yerlerde zorlanıyoruz biliyorum. Bana iyi gelene kulak verip denemek ister misin?